Bugün size direksiyon sınavında neler yapmanız gerekiyor, neler yapmamanız gerekiyor bunları anlatacağız.
Bugün e, direksiyon sınavında dikkat etmeniz gerekenlerle alakalı detaylı bir video çekeceğiz. Paralel park nasıl yapılır? L park nasıl yapılır? yirmi beş metre geri geri nasıl yapılır? Akan trafik güzergahında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Alp Cemraan hocamla beraber bunları tek tek işleyeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bu arada görmüş olduğunuz abone ol butonu, like butonu, bunları nerede kullanacağız? YouTube sayfamızda. Hangi YouTube sayfasında? Ehliyet Kapımda'nın YouTube sayfasında.
Şuralarda bir yerde de bir bildirim butonu var. Ona basıp bizden gelen videoların hepsinin bildirimini alabilirsiniz. O bildirim butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
O zaman sınavımıza başlayalım.
Sınava başlamadan önce dikkat etmemiz gereken şeyler, bilmemiz gereken şeyler. İlk önce motor, e, kaputun içinde neler var onları inceleyeceğiz. Sonra da bagaja bakacağız. Bagajda neler var onları inceleyeceğiz. Sonrasında da sınava o şekilde başlayacağız. Bunlar sınavda aynen bu sırayla sorulacak size. İlk önce kaputu açtıracaklar, sonra bagajı açtıracaklar, içindeki parçaları soracaklar. Bunları bilirseniz şayet ondan sonra uygulamalı bir şekilde sınava geçmiş olacağız. Şimdi kaputtan başlıyoruz. Buyurun. Kaput bölümümüzü arabamızın iç kısmından, sol tarafından kol var, siyah kol var. Siyah kolu yukarı kaldırıyoruz ve kaputumuz ön taraftan açılmış oluyor. Kaputu iç kısmından açtıktan sonra da burada kaputun bir kilidi daha bulunuyor. Kilidine basarak kaputu yukarı doğru açıyoruz.
Açılışı yapıyoruz. Evet sayın kursiyer. Bu nedir?
Akü,
Peki ya bu?
fren hidrolik yağı,
Peki şu?
motor soğutma suyu,
Aracımızın yağını nereden kontrol ediyoruz?
yağ kontrol çubuğunda.
Evet.
Çıkarttıktan sonra minimum ve maksimum çizgilerine bakarak yağımızın ne durumda olduğunu anlıyoruz. Minimum çizgisi, maksimum çizgisi.
Hocam ben bu kısımla alakalı yani önemli bir kısım tabii motorun işte aküsü nerede bilmek lazım ama hiç kalan adayda görmedim. Önemli bir kısım. Öğrensin herkes ama ilk intiba olarak yani normalde bu kısımda kalan aday hiç görünmedi. Yani normalde beş hata yaparsa aday kalır. Bunu sordu bilemedi, onu sordu bilemedi, onu sordu bilemedi. Komisyon isterse bırakır. Ama bu noktada çalışıp bunların yerlerine tıkır tıkır cevap verirseniz komisyona bırakacağınız ilk intiba da e, faydalı olacaktır. Bu kısmı hızlıca öğrenmiş olalım. Motor kısmına da böylelikle geçmiş oluyoruz. Tebrik ederim. Çok başarılı bir adaysınız. Bir parodi yaptık, ufak bir canlandırma yaptık e, bu kısımla alakalı.
Rica ederim.
Şimdi size bagaj kısmında neler var onları göstereceğiz. Hadi geçelim. Sınavımızın başlangıçtaki ikinci kısmı olan bagaj kısmına. Bagaj kısmında hocam neler var? Seni dinliyoruz.
Bagaj kısmında şöyle her bagajda bulunması zorunlu olan bir set var. Trafik seti. Bu trafik setinin içinde toplamda beş parça bulunuyor. beş parça da şu şekilde. Birincisi reflektör. Reflektörden iki adet bulunmak zorunda.
Aracın önüne ve arkasına olmak kaydıyla iki tarafına da koyuyoruz. Şehir içi ve şehir dışı olmak üzere koyulma mesafeleri var. Şehir içinde otuz metre ileri, otuz metre geri şeklinde konulur. Şehirler arası yollarda da yüz elli metre ileri, yüz elli metre geri şeklinde konulur. İkinci parçamız çekme halatı. İki aracı birbirine bağlamak için kullanılır. Üçüncüsü yangın söndürme tüpü. Dördüncüsü <clears throat> ilk yardım çantası. Beşinci ve son parçada takoz. Takozun işlevi de araç kaymasın diye yokuşta vesaire başka bir yerde tekerleklerin altına sıkıştırılır. Bu sayede de araç kaymamış olur. Şimdi bu görünen kısmıydı. Bagajın görünen kısmı ve görünmeyen kısmı olmak üzere bagajda iki sınıfa ayrılır. Şimdi bagajın alt kısmına geçiyoruz. Alt kısmında da toplamda dört parça bulunuyor. dört parça şu şekilde. Birincisi stepne, yani yedek lastik. Bu gördüğünüz plastik bölümün altında bulunuyor. Plastik bölümü kaldırıp burada vuracağımız bir bölüm var. Vuruyoruz ve aşağı doğru lastiğimiz, stepnemiz düşmüş oluyor. İkinci parçamız çeki demiri. Çeki demiri aracın önüne veya arkasına monte ediliyor ve çekme halatı tam şu gördüğünüz deliğe bağlanmış oluyor. Üçüncü parçamız kriko. Kriko aracı kaldırmak için kullanılıyor. Aracın altında demir bir parça var. Demir parçayla krikonun e, demirini tam olarak birleştiriyoruz. Şu gördüğünüz kısımdan da bastırarak kaldırıyoruz. Dördüncü ve son parçada bijon anahtarı. Bijon anahtarı da tekerin üzerindeki bijon vidalarını sökmek için kullanılıyor. Tekerin üzerindeki vidaların ismi bijon. Bu gördüğünüzde bijon anahtarı.